Astroloji gerçek midir diye soruyor izleyicimiz. İnsanın doğum tarihi karakterine etki eder mi? Evet Muallim Bey. İnsanın doğum tarihi karakterine etki eder mi? Yani astroloji gerçek midir? Evet Osman Bey.
Soruyu anladım. Astroloji şöyle söylemek lazım. İnsanın doğumunda insanın üzerinde etki eden birçok şey oluyor. Yıldızların hangi konumda bulunduğu, hatta annenin doğum hamilelik sırasında nasıl beslendiği, hangi duygusal durumlardan geçtiği, çocuğun doğum anında oksijeni tam zamanında yeterli kadar alıp almadığı, bu o kadar uzun, geniş bir konu ki yani çocuğun doğum sırasında yani o ilk etki, anne karnından dünyaya geldiği andaki ilk etkileri birçok şey ona etki ediyor. Astrolojik etki, yani yıldızların kendi arasındaki çekim gücü bir miktar etki ederse diğer etkenlere nazaran bu çok hafif bir etkidir. Ve yaşadığımız müddet boyunca, yani bir çocuk dünyaya geldiğinden itibaren artık onu dış dünyadaki karşısında gördüğü şeyler ahlakını, karakterini oluşturmaya başlar. Çocuk ilk andan itibaren, yani dünyaya gözünü açtığı andan itibaren çevresinde olup biten her şeyi not etmeye başlar hafızasına. Tabii ki konuşmak, kendini ifade etmek sonradan gelse bile beyin etrafta olup biten her şeyi yazar. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğudur, sünnetidir ki yeni doğan çocuğun kulağına ezan okunur. Ki onun ilk duyduğu Allah ismi olsun, İslamiyet'in mesajı olsun. Kaldı ki yani bütün şu etkiler çocuk büyüdüğü müddet boyunca ona etki eden her şey, anne babasında gördüğü ahlak, etrafında gördüğü, duyduğu sesler, hatta dış çevre koşulları vesaire, bütün bu etkilerle belli bir şekil alarak büyür çocuk. Yıldızların konumlarından kaynaklanan bu çekim gücü, bu etkilerin yanında cılızdır ama tamamıyla yok diyemeyiz. Fakat astrologların, bugün astrologların dediği şeyleri biz onları kabul etmiyoruz. Yani şu burçta doğanlar için bu sene şöyle olacakmış vesaire, bu akıldan uzak bir şey. Dediğim gibi yani ona çok daha kuvvetli etki eden şeyler var. Doğumundan ölünceye kadar sürekli etki edip durmaktadır. Her duyduğu ses, her hava koşulları, tehlikeler vesaire vesaire. Onun için Her zaman yani büyük bir insana bile astrolojinin etkisiyle bir şeylerin hayatında onun bir şeylerin değiştiğine inanmak bu çok aklından uzak bir şeydir. Benim diyeceğim bu kadar.
Evet, teşekkürler.